Eğer herhangi bir sınava hazırlanıyorsanız bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Bir sınava hazırlık dünyanın en zor işlerinden biri olsa gerek. Ancak bunu zevkli hale dönüştürebiliriz. Bunun en büyük zevki ise sınavın sonucunda başarılı olabilmektir. Başarılı olmanın yolları nelerdir? Öncelikli olarak bir sınava hazırlanırken hiçbir şekilde sosyal hayattan, toplumsal hayattan kopmamak gereklidir. Normal vakit içerisinde gerekiyorsa futbolumuzu da oynarız, filmimizi de izleriz, arkadaşlarımızla sohbet de ederiz ama mutlaka dersimizde çalışırız. Bir öğrencinin gün içerisinde ortalama olarak okul derslerinin haricinde veya kurs derslerinin haricinde yaklaşık olarak 3 saat ders çalışması o öğrencinin başarılı olabilmesi için kafidir. Ancak bunu yaparken öğrencinin mutlaka günlük bir şekilde çalışması lazım. Bir gün çalışır, ertesi gün çalışmazsa bu öğrenci başarıya ulaşamayacaktır. Her gün standart olarak yaklaşık 3 saatlik bir ders çalışma düzeni gereklidir. Öğrenci ders çalışırken kesinlikle bunu geç saatlerde yapmamalıdır. Büyük bir çoğunlukta genç öğrencilerimiz, ergen dönemdeki öğrencilerimiz veya 18-20'li yaşlardaki öğrencilerimiz derslerini çalışırken genelde gece 12, gece 3 aralığındaki ders çalışmayı tercih ediyorlar. Ancak bu doğru bir çalışma şekli değildir. Çünkü bir bardak düşünün. Sabahtan itibaren dolduruyorsunuz o bardağı. Akşam oldu, artık doldu. Artık gece olduktan sonra o bardağın üzerine bir şeyler daha basmaya çalışıyorsunuz. Bardağa gereğinden fazla su koyduğunuzda taşacaktır. Beyninizi de bardak gibi düşünebilirsiniz. Sabahtan itibaren dolan bir beyin ve gece siz hala o beyne bir şeyler daha yerleştirmeye çalışıyorsunuz. Bu hiç de mantıklı olmasa gerek. O yüzden beynin en güzel algılayabileceği saatler sabah saatleridir. Sabah erken saatlerde kalkıp 1 saatlik bir çalışma yapmamız gece 2 saat 3 saat çalışmamızdan çok daha evladır. O yüzden sabah saatlerinde çalışmayı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bununla birlikte bir öğrencinin gün içerisinde ortalama olarak çözmesi gereken soru sayısı yaklaşık 180 ile 200 arasında sorudur. Sınava hazırlık sürecinin 9 aylık bir süreç olduğunu düşünürsek, günlük bir öğrenci 200 civarında soru çözerse, bu öğrenci 9 ay içerisinde yaklaşık 54.000 tane soru çözmüş olacaktır ki, yıl içerisinde 54.000 tane soru çözmek demek, yaklaşık 30-35 tane test kitabını bitirmek demektir.
Bu kadar soruyu çözen bir öğrencinin başarılı olmaması mümkün değildir. Bu yüzden de ortalama yaklaşık 200 civarında sorunun çözülmesini tavsiye ediyoruz. Ve sınava hazırlık sürecinde ailelerle olan münasebetler çok önemlidir. Ailelerimizin çocuklara yaklaşımlarında mutlaka onlara anlayışlı bir şekilde davranmaları, onların yanında yer almaları gerekmektedir. Komşunun çocuğu şu şekilde çalışıyor, dayının işte çocuğu şöyle çalışıyor, teyzenin oğlu böyle çalışıyor gibi yaklaşımlar kesinlikle çocuğun sınava hazırlık sürecini olumsuz bir şekilde etkileyecektir. Çocuğunuzun da size işte komşunun babası, komşunun annesi şu şekilde yapıyor demek gibi bir hakkı doğacaktır. O yüzden hiçbir şekilde çocuğunuzu başka bir kişiyle kıyaslamayınız. Ebeveynler olarak bu konuda çok dikkatli olmamız gerekmektedir. Sınava hazırlanan öğrenci eğer işlerini, ders çalışma sürecini erteliyorsa bu öğrencinin başarıya ulaşabilmesi pek de mümkün değildir. Bir öğrenciye ders çalışmaya başladın mı diye sorduğunuzda eğer yarın başlayacağım diyorsa biliniz ki o öğrenci başlamayacaktır. Eğer bugün başlıyorum veya başladım diyorsa o öğrenci başarıyı azmetmiş bir öğrencidir. Bu anlamda sınava hazırlık çok zor bir şey değil. Ancak bu sınava hazırlık sürecini iyi değerlendirebilmek önemlidir. Sınava hazırlık sürecini iyi değerlendirirseniz sene sonu geldiğinde istediğiniz bölümleri kazanabilmeniz veya istediğiniz memuriyetlere atanabilmeniz hiç de kaçınılmaz değildir. Herkese başarılar diliyorum.